on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri kapsamında Garnizon Şehitliğinde program düzenlendi. Programda Mevlid-i Şerif okundu. on beş Temmuz şehidi polis memuru Ozan Özen ile şehitlikte bulunan diğer polis ve asker şehitlerinin kabirlerine karanfil bırakıldı. Şehitlikte düzenlenen programa Bolu Valisi Erkan Kılıç, Garnizon Komutan Vekili Piyade Komando Albay İslamcan, Bolu Belediye Başkan Vekili Naci Parlak, il protokolü ve vatandaşlar katıldı.
Şimdi sizleri
İstiklal Marşı okunması ve saygı duruşunda bulunulmasıyla başlayan programda Kur'an-ı Kerim tilaveti yapılarak İl Müftüsü Ali Rıza Tahiroğlu tarafından daha önceki günlerde okunan hatimlerin duaları edildi.
الحكيم. إنك لمن المرسلين.
Şehitlerin kabirleri tek tek ziyaret edildi.